Misgibiden çok lezzetli ıspanaklı gözleme tarifi. Malzemeler: bir iki adet yufka, iki yüz gram ıspanak, yarım soğan, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay bardağı lor peyniri, kızartmak için sıvı yağ. Ispanaklarımızı temizleyip güzelce doğruyoruz. Bir kaseye alıp üzerine tuz ve karabiber ekliyoruz ve elimizle güzelce ovarak öldürüyoruz. Öldürdüğümüz ıspanakların üzerine lor peynirini ekliyoruz. Ardından küp doğranmış soğanlarımızı yağda hafifçe soteleyip karışımımıza ekliyoruz. Ve hepsini güzelce harmanlıyoruz. Yufkamızı tezgaha seriyoruz. Uç kısmından gelişigüzel şekilde bir kısmını koparıyoruz. Koyacağımız malzemeye destek olması için orta kısmına gelişigüzel şekilde yufka parçalarını koyuyoruz. Arzu ettiğiniz oranda malzemeden ekliyoruz. Parçayı kestiğimiz tarafı orta tarafa gelecek şekilde kapatıyoruz. Ardından karşı tarafındaki köşeyi üzerine kapatıyoruz. Fazlalık kalabilir. Onu altına getireceğiz ve diğer tarafı bohça katlar gibi katlayıp fazla olanları alt kısmına yerleştiriyoruz. Kızgın tavamıza yağı ekliyoruz. Yağın ısınmasını bekliyoruz. Yağ ısındıktan sonra gözlememizi yerleştiriyoruz. Altı kızarmış olan gözlememizi ters yüz ediyoruz. İki tarafı da kızardıktan sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın.